Oğlum aradan kaçar bak zaten.
Bismillahirrahmanirrahim.
Çek çek çek.
Anne! Anne vallahi ölüyor. Emrah! Oğlum!
Tamam. Yeter yeter.
Çek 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 çek.
Vallahi düşlerim. Oğlum düşüyor. Oğlum düşüyor.
Efe.
Bismillahirrahmanirrahim. Vay! Lan! Lan! Vallahi git parayı. Bismillahirrahmanirrahim. Anne durdu.
Dur dur Çağla oynama. Çağla.
Emrah! Ananı sikeyim.
Oğlum kafa gitti lan biraz.
Vallahi bayılıyorum. Ananı sikeyim kim var?
Oğlum dur dur. Dur.
Dur dur dur.
Dur bekle.
Dur dur lan dur.
Hastaya geri zekalı.
Gez hasta hasta kanka bu.
Anasını sikeyim dur dur. Ana! Dur yok mu oğlum?
<laughs> Durmuyor oğlum bu.
Oğlum bir şey yapın. Açık açar.
Bir de tersine tersine tersine.
Oğlum boya. Oğlum!
Tersine.
Emrah vallahi bir yere alıp durun.
Tamam dur oğlum, hasta hasta ne var?
Oğlum dur da.
Geliyor geliyor.
Oğlum Emrah yeter lan.
Dur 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 dur.
Oğlum ben yapmıyorum lan.
Cengiz yeter denize çıktı.